Rise of Empires 30.
Rise of Kingdoms.
Aynen, Kingdoms hep karıştırıyorum. 27 tane gümüş anahtar.
Hadi bakalım.
35 tane de
Bunlardan bir şey çıkmadı gümüşlerden he.
gümüşlerden. Bakalım. Aha, çıktı bak.
Ama bu bizde vardı.
Aa dur. Barbar Kulesi'ne saldırı başlatmış ama yardım edebileceğiz mi bakalım hadi. İlk önce şunu da gösterelim. Şu Barbar Kuleleri önemli.
Evet.
Saldırı başlattı. Komutanları güçlendirmek için bunlara yardım etmek gerekiyor. Şunda şu gitsin.
Ay yanlış.
Şu gitsin.
Abim bütün videoları izleyin.
İntikal etsin. Hayır.
Rise of Kingdoms hepsini yanlış söyledi.
Rise of Empires deyip duruyorum bu oyunu. Eski adını söyleyip duruyorum. Bakalım hele. Bakalım hadi Julius Caesar çıksın.
Ya bütün hepsinde Rise of Empires.
Julius Caesar çıksın. Julius Caesar. Julio Caesar oley.
Bize bir efsanevi çıksın.
Cao Cao çıkmıyor da hiç. Ha, Tomogazen.
Aa, o bizde var tamam.
Tomogazen vardı. Zaten belli.
Abi bize Jojo Jojo çıksın. Oyunun yapımcısı çıksın.
Cao Cao. Bakalım.
O oyunun yapımcısı değil mi abi?
Yapımcısı da o şirketin şeyi işte. Çinliler yapmış herhalde oyunu. O yüzden kapağında onun resmi var.
Hemencik, hemencik, hemencik onu çıkartmamız lazım.
Bakalım.
Vurmamız kırbacı lazım.
Çıkmıyor.
Ama altın sandıklardan çıkabilir. Çok şanslıyız.
Aynen oradan kesin çıkacak. Cao Cao değil de kesin efsane bir tane komutan çıkacak.
Evet. Onda çok şanslıyız.
Aynen.
Hepsini izleyin.
Hızlandırma da çıkıyor. O da çok iyi bak. Hızlandırmalar da çok iyi çıkıyor ya bak şimdi bak.
Hepsini izleyin.
Şehri bak.
Bak.
Bu XP yazan komutanları güçlendirmek için gerekiyor. Bu yıldız da onların yıldızını arttırmak için gerekiyor.
Oo, büyük bir şeyler mi?
60'a kadar çıkıyor en fazla.
Efsanevi çıkar ya destansiyada altın sandıktan.
Altın sandıktan aha, hızlandırma. Hop bak çıktı seçkin mavi. Bak şu hızlandırmalar çok önemli. Binaları yükseltmek için.
<laughs> Evet. Bir saatlik de var.
Bunları 24 saatlik var. Bunlar çok kötü oluyor ileride. Bir tane binayı yükseltmek için 30 gün beklemen gerekiyor.
Tamam gaza. 2 gün beklememiz lazım bir tane de.
İki, bir tane de 2 gün değil 30 gün beklemen gerekiyor. 30 gün ileride.
Bir tanesinde iki gün beklememiz lazımdı değil mi abi?
2 gün az. 30 gün nedir 30 gün?
30 gün çok. Bir ay 30 gün.
Aynen 30 gün beklemen gerekiyor. O yüzden bu hızlandırmadan bol bol lazım bize.
Evet, hızlandırma çıktı.
Aa bak 5 dakikalık neyimi verecek da. Bu da süvari falan eğitirken lazım olur. Aha o güzel bu heykel Demeti 3 tane yerine geçiyor bir tanesi.
<laughs> Oo,
Güçlendirirken.
altın sandıka geçmedik. Ne çok varmış.
Evet bakalım.
Hiç hepsini aç.
Oo güzel bak seçkin geldi Belarus.
15 dakika geldi. Ben görüyorum. Ben söyleyeyim.
Hop Lancet.
Aa, bu bizde var. Babamız gibi bakıyor bize ya.
Bakalım hele.
Aa, sonunda çıkmadı. Bıraktı peşimizi ya.
Bakalım hele.
Hadi bakalım ne çıktı?
Oba güzel.
Oo, çok iyi.
Bir tanesi çıktı. Şunun üçlüsü çıksa daha da iyi olur.
Oo.
Oo, Elsi heykel 5 tane geldi, güzel. Bunların becerisini arttırmak için bunlar lazım. Hadi bakalım. Aha geldi. Sarkı güzel. Bana lazımdı bu.
Niye sarkıyorsun kardeşim?
Bu
Aa, bir saatlik geldi.
gıda toplarken çok lazım oluyor. Odun falan toplayacağın zaman bu sarkı çok önemli. Gıda toplarken o gerektiği için iyi oldu.
Oo, tamam. Bir saatlik yine geldi. Bir saatlik yine.
Yine çok iyi. Bak şu odunları falan toplarken çok hızlı topluyor. Aha yine geldi.
Ha, sarkı.
Adamsın Sarka.
Sarkı istediğin kişiye sark.
Kime sarkıyorsun Sarka?
Bize sark.
Bakalım 102 tane oldu. Lancet'ta cehir cehir geliyor. Aha. Belarus varmış bize iyi.
Aa.
Geliştirmek için çok iyi oldu. Bakalım.
Oh, çok. Aa, yine bir saatlik geldi.
Tomo Gözen geldi yine. Bakalım efsane.
Radyo bizi bırakmadı be.
Aha geldi. Aha geldi. Oh be. Frederick geldi efsane. Bende var. 10 tane şey geldi. Becerisini arttırmak için çok iyi oldu.
Evet.
Bir tane geldi efsane.
Aa, bir saat yine geldi.
Gelsin bol bol lazım. Aa, Sarka geldi. Bir sürü Sarka.
Bir saat yine geldi.
Sarka bir sürü oldu. Aha.
Bir saat yine geldi abi.
Kleopatra geldi. Kleopatra geldi. Aha. Oo geldi sonunda be.
Oo! Oo, en iyisi.
En iyisi değil. Çok iyi geldi. Cao Cao geldi. Hep şunun ekran görüntüsünü alalım.
Alamadık.
Cao Cao geldi ya.
Aldık.
Çok iyi.
<laughs> Abi çok iyi ya.
Aynen.
En iyi efsanevilerden birisi.
Aynen bakalım hele. İki tane çıktı efsane. Frederick de geldi. O vardı zaten, iyi oldu. Sun Tzu.
Birazcık barbar.
Oha. Bu varmış iyi. Bu da iyi. Bu da çok iyi. Savaşta bu çok iyi destek sağlıyor.
Abi nasıl çıkarttık ya Caca?
Hı-hı. O iki tane birden 60 dakikalık. Çok iyi.
<laughs>
O oha yine geldi. Hep şey geliyordu. Heykel geliyordu. Bu sefer kendi geldi reis. Teşrif etti. Dedi hep benim heykelim alan kardeşim. Aha Kleopatra kendi geldi. Hep heykeli geliyordu. Benim heykelim yetmez kardeşim, ben teşrif edeyim.
Abi bu var mıydı sende?
Vardı. 10 tane heykel. Kleopatra vardı. O da çok iyi oldu. Toplamada çok iyi o da.
Abi Jojo'da
Aa bu da geldi. Kardeşim. Ben de say kardeşim vardı.
o var mıydı?
O zaten efsane değil. Evet sonuncudan çok iyi. Tamam. İşte yeni gelen şeyleri göstereyim komutanları.
Evet. Evet.
Hop çok iyi. Tarih yazan kahraman. Çok iyi.
Aa, abi tarih yazım kahraman buymuş.
Evet Julius bak.
Bu Kleopatra, El Cid, Julius Caesar, Cao Cao, sarışının adı ne?
Abi bize iki tane, üç tanesi var bize tarih yazanları.
CNR. Evet.
İyi oldu.
Bir sürü sandık açtık.
Evet.
İşte yeni gelen kahramanlarımız zaten vardı. Osman zaten. Osman Reis. Aha.
Birazcık barbarlar yok edelim.
Evet. Bak toplama yaparken çok işine yaradı. Buradan gözüküyor. Bak toplama hızı %18 daha yüksek. Tüm kaynak toplama hızını %18 arttırır. 5'te. En fazla 5 oluyor. Şimdi bunu yükseltelim bir tane.
Bir tane daha yükseltebilirsin.
Evet. Kıtanın kapasitesini %4 arttırdık mı? Evet. Bir de çok iyi oldu şimdi.
Birazcık da barbarları yok ederiz değil mi?
Kıta yük bak kıta yükünün daha da yüksek oldu.
Oo, <laughs> çok iyi. Abi birazcık da barbar yok edelim.
Tamam, barbar da yok edemeyiz ama şu an.
Niye?
Çünkü 4 tanesi de Elsit, bir tane verelim şunu. Şu bunlar da tüm efsaneviler yerine koyabiliyorsunuz bu heykelleri.
Bir şey mi bitiyor abi bu?
Efsanenin becerini arttırmak için ama onu kullanmayacağız. Bak hop şunu hemen savaşı yollayalım.
Oo.
Yardım etsin adamlara.
Hemen de kimi?
Yeme yardım etsin. Bunlar da komutanları güçlendirmek için X veriyor.
Abi Caco'yu yollayalım mı Caco?
O şu an 0. Evet.
Evet. Bir seviyelik.
Çok iyi. İkisi barbar da yok edelim. Bunlarda şu direnç şeyi var sarı. Şu an kahramanımız yok. Göstereyim. Şu gelelim. Şu diğerden XP bu komutanları level atlatmak için gerekiyor. Bak, Barbar Kalesi'ne saldırdığın zaman şundan 10-15 tane birden geliyor.
İşte bir de hızlandırma da geliyor.
Evet. Sözleşme kitabı da çok önemli. Barbar kalelerini yükseltiyorsun kapasiteni. Şu an benim 475 bin. Bunu koyduğun zaman 550 bin kişi katılabiliyor.
Oo.
Şu an.
Abi gel barbarları savaşalım.
Evet. Bakalım. Burada var mı hiç? Onu göstereyim size. Ha bu. Gözetleme kulesini yükseltmek için bu gerekiyor.
Of.
Belediye binasını yükseltmek için.
Abi kaç efsanemiz oldu?
Tamam bakalım hele. Bakalım kaç efsanemiz var.
Sayalım hep birlikte.
Evet. <laughs> Bak.
1, 2, 3, 4,
2 3 4 5 6 7 8.
5, 6, 7, 8 ya.
Evet, 8 tane efsanemiz var. Oyunda kaç efsane varmış? 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ama 1, 2, 3. Bu üçünü alamıyoruz galiba. 3 alabiliyormuşuz. Aa, açılmış bunlar. Hepsini alabiliyor. Cengiz Han falan vardı ama onlar nerede acaba? Onlar 140. Ha, 140 günden sonra açılıyor onlar zaten.
Kaldırmışlar galiba.
Daha yok burada. Çıkmayan bize 6 tane efsane ve bir tane seçkin kaldı.
140 mı? Kaça? Dın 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 dın.
İşte bu kadar. Bu kadardı. Hoşça kalın.
Like atmayı, abone olmayı.
Unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.